Resul'e kulu Hak Teala Hazretlerine hangi ad ve hangi amel yaklaştırır diye sordular. Resul adlardan Bismillahirrahmanirrahim, amellerden namaz dedi. Resul, Allahu Teala'nın yetmiş bin adı var. Miraç gecesi hepsini bana öğretti. İlahi bu adları ümmetime de öğretiver dedim, dedi. Allahu Teala ümmetinin işini kolaylaştırın dedi. Sen şu yetmiş bin adı söylediğinde ne buldunsa, bir mümin bir kez Bismillahirrahmanirrahim dediği zaman onun divanına da seninki kadar çok sevap yazacağım dedi.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir, yorum yazabilir ve diğer videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.